Değerli kardeşlerim, söylediğimiz, söyleyeceğimiz bizlerin de, sizlerin de, sizden sonraki gelecek olanların da, daha öncekilerin de söylemiş olduğu aynı mana üzerinde insan. Hep söylüyoruz ya, insan manası. Yani Allah'ın zerreler üzerindeki ya da hiç beğenilmeyen bir varlık, işte bir damla su, bir avuç toprak gibi mana üzerinde yüceliğini göstermiş ve gösteriyor olması hesabıyla insan diyoruz. Bu manada üç boyut karşımıza çıkıyor. Geçmiş, içinde bulunduğumuz zaman, bir de gelecek. Yani hayatımızın, hayat asrımızın devam eden dakikalarından tutalım, ayları, yılları vesaire. Bu manada bizlerin düşünce yeteneklerine bırakılmış Allah iki yol insana irade eylemiş. Allah'ın hoşuna giden, sevdiği, kabul ettiği doğru işler ya da sevmediği, insan üzerinde adı konmuş dahi olsa yanlış şeyleri görmek ya da bulunmasını istemediğidir. Bunun devamında bakmak, ileriyi görmek, içinde bulunduğumuz hayatın dakikalarını anlamak, saatlerini anlamak, içinde bulunduğumuz hayatın bizler açısından ne manalara geliyor ya da içinde bulunduğumuz hayatın bir an dışına çıkıp kendimize bakıyormuş gibi, olmadığımız yerde varmış gibi bakmak manasıdır.
Değerli kardeşlerim, buradan yola çıkarak düşüncelerimizin bir kârı, bir getirisi, bir kazancı, bir doldurusu olması gereklidir. Birbirlerini tetikleyici unsurların getirisi eksi ya da artı manada bizlerin önüne konmuştur. Devamında akla gelen şu olabilir. Neler düşünelim ki doğru olsun, birbirini tetikleyici doğru unsurları irad etsin. Yani hayatımıza, yaşantımıza nakşetsin. Yani Allah'ın hoşuna gitsin. Biraz önceki söylediğimiz manada insan iyi zamanlarına dışarıdan bakmalı ki iyi olmayacak olan zamanlarına içeriden bakma yeteneği kendisinde bulunmuş olsun. Devamında bunun getirisi şükrün nimetidir. Şükrün nimetidir. Yani iki bölümün birleştiği manadan sonra şükrün nimeti güneşin açısının, ışınlarının, açılarının genişlediği gibi insan hayatında açı doğruya doğru genişlemeye başlar. Bunlardan bir tanesini ele almakta fayda vardır. İnsan dedik, başta daha önce ismi konmuş, mana taşıyan varlığın boyutları ile, yani sanatkarın Bir varlık üzerinde sanatını icra ettiği manaya saygı, yani sahip çıkma, yani parantez içine alalım bu kelimeyi büyük harflerle, ilgilenmek. Tekrar edelim değerli kardeşlerim. İnsan, parantez, büyük parantez, insan ile ilgilenmek, yani ilgilenmek. İlgilenmek deyince ne anlarız? İnsanla, insanlarla ilgilenmek deyince, bunu düşününce ne anlarız? Ne anlamamız gerekir? Birçok insan ilgi manasını, yani insanlarla ilgilenmeyi, bilhassa altını çizelim, kendiden aşağı olan, aşağı derken fark yok, dünyevi düşük pozisyonlar, düşük dereceler, gelir zayıflığı, dünyevi maişet zayıflığı, psikolojik zayıflık, cehalet unsuru, bilmemek, yönünü, yolunu bulamamak, düşünememek, görememek, sahip çıkmak, yani ilgilenmek. Allah'ın en hoşuna giden kulu üzerinde, bilhassa bilen insan üzerinde hoşuna giden mana birebir ilgilenmek. İlgilenmek derken birçok insan ilgilenmeyi kelimelerde arar. Nasihat, elbette bu en zayıf pozisyondur. En zayıf konuşmak, anlatmak, anlatmalarla faydalı olmak, yani ilgilenmek. Kimlere? İnsan diyoruz. Kimi fakir vardır, dünya fakiridir. Kimi düşünce fakiridir. Kimi basiret fakiridir. Kimi psikoloji fakiridir. Kimi ilim, bilgisizlik, bilgi fakiridir. Kimi görememe, kimi duyamama, içinde bulunduğu durumu hissedememe fakirliği vardır. Yoksulluk, fakirlik gibi düşünebiliriz. Yani her insan Başka bir ya da insanlara muhtaçtır, ilgilenmek mecburiyetindedir. Her insan başka insanlarla ilgilenmek mecburiyeti vardır. Allah'ın hoşuna giden, hem de en hoşuna giden tevhidden, şirk dışında, tevhidi açıklamıştık. Şirk dışında tevhidden sonra Allah'ın en hoşuna giden mana, hal, hareket, yürüyüş budur. Değerli kardeşlerim, en zayıf zayıf insanların düşünce ve hareketidir. Yani konuşmak, anlaşmak, anlatmak benim gibi zayıf insanların hal ve hareketidir. Ama ilgilenmek deyince elimizle ilgilenmek, gözümüzle ilgilenmek, kulağımızla ilgilenmek, düşüncelerimizle ilgilenmek, bilgilerimizi bizlere zor gelse dahi yaşantıya geçirerek ilgilenmek. Hülasa ilgilenmenin boyutu ve yönleri çoktur. Bu mana sağlam düşünceye matuftur. Sağlam, yani köşebentlerine oturmuş düşünceye ait olan bir mana, bir meal, bir hareket kabiliyetidir. Ama sade kelimelerde bırakırsak ki her zaman söylediğimiz gibi kelimelerde kalırsa bedenimiz, el, ayak, işte maddi, manevi bir insana hiçbir şey söylemezsin ama sana selam verince ona tevazulu olursun, ona tevazuyu öğretmiş olursun. Bu bir ilgi alanıdır. Ama tevazulu olmak biz insanlara zor gelebilir. İşte ilgilenmenin içeriğinin ufacık bir örneğini veriyoruz.
Yani üzerimizdeki tüm hal ve hareketler gene düşüncemizdeki yoğrulan simetrik mananın içeriklerindeki ip uçlarının sağlam temellere dayalı olması yolundan ya da şöyle diyebiliriz, hani bazı örnek verecek olursak, bazı resmi kurum ve kuruluşlardan geçerken bir kapı, ayrıca bir kapı vardır. Geçerken üzerinde sert bir cisim, demir, bıçak ya da zarar verici bir cisim varsa oradan sinyal verir. Orada bekleyen görevli kayışını dahi çıkardır. Ya da üzerinde bıçak, kemer, cep telefonu, yani zarar verici herhangi bir şey sinyal, ötüş verir. Bunu her insan zamanımızda bilmektedir. Bu insan üzerinde maneviyatın insanı test etmesidir. Yani kapıya yaklaştın, geçerken üzerinde bıçak var, cebinde anahtar var ya da bir sert cisim var. Demir kısmında zarar verici sert bir cisim, dışarı çık, onları bırak ve sonra geç. Hani resmi kurum, kuruluşlarda, hatta gayri resmi yerlerde de bazı yerlerde bulunmaktadır. Girme içeri gibi, yani üzerindeki zararlı olucu, zarar verecek cisimlerden kurtar manasına gelen test usulü tıpkı maneviyat şivesinin kapısıdır. Değerli kardeşlerim, baştan söylediğimiz gibi iki alan: insanla ilgilenmek, gerçekten tevhide gönül vermek. Yani gönül derken yüreğimizi tevhide, Rabbimize teslim etmek. Hani Yusuf, Hazreti Yusuf dedi ki, çok çaba gösterdi.
Düşüncelerini düzenlemek için, Allah'ın istediği gibi düzenlemek için sonra düşündü, taşındı. Rabbim ben bunu düzenleyemedim. Bunu sana teslim ediyorum. Yani tüm düşüncelerimi sana teslim ediyorum. Virgül koyalım. Geçmişten örnek bir salih kul da dedi ki ben Rabbime teslim olanlardanım. Kısa söz olduğu için meal manasında işte teslim olduktan sonra Allah'ın güzel olan sanatıyla yarattığı aşikar görünen insan sanatıyla her boyut, her manada ilgilenmek teslim olan insanın sanat yolu olmalıdır. Bunu sakın yalnız kelime olarak anlamayalım. Çünkü bu bir nakıştır, haldir, harekettir. Bundan sonra hangi zincirler insanın önüne çıkar? Bu Allah'ın yüceliğinin, gani oluşunun, lütfunun, ihsanının, ikramının kapılarının, hani kanatlı kapılar diyoruz ya, kanatlı kapılarının sonuna kadar açılması, ihtiyacın şu zincir, şunu yap, şu zincir, ondan sonra birbirine takılmış, birbirinden kopmayan, kopulması mümkün olmayan zincirlerdir. İşte bu zincirler mana aleminin ve kelimelerin manasındaki nakşedişler, nakşolunuşlar manasında zincirin sonucu insanı Allah'a götürür. Hedef 12'dir. Başta istenen şey teslim, şükür. Bunun arasında geçmeyelim. Peygamberler üzerinde söylenen güzel bir kelime, Allah'ın hoşuna giden, biz seni sabredici ve şükredici bulduk manasında tüm hedeflerin boyutlarının açılmasıdır.
Teslim kaçınılmazdır. Teslim manasında başka cılga, yollar, kendi çizdiğimiz çizgiler, kendi düzen veya dizaynlarımızın tamamı iptaldir, bizlere zararlıdır. Umarım doğru anlaşılmıştır.